Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Yer o yaman sarsıntı ile sarsıldığı, yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman, o gün yer Rabbinin ona vahyetmesiyle haberlerini anlatacaktır. O gün insanlar amellerinin karşılığı kendilerine gösterilmek üzere bölük bölük çıkarılacaklardır. Her kim zerre kadar hayır işlemişse onu görecektir. Her kim zerre kadar şer işlemişse onu görecektir.